Hah, Mahmut Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya.
Hemen alalım mı sizi?
Alın alın.
Tamam, buyurun lütfen.
Dediklerimi unutmuyorsun morukçum.
Tamam ya. Sen merak etme kardeş, merak etme.
Çay var mı kardeşim? Çay, çay! Pardon. Çayı nereden alıyoruz birader?
Ne çayı be? Alın şunu şuradan.
Triplere bak amına koyayım ya.
Ve şimdi karşınızda günlerdir sevgilisi Kezban'ı arayan Mahmut geliyor. Alkışlarla. Mahmutcuğum hoş geldin. Dünkü tatsız olaydan sonra inşallah bugün güzel haberler alacağız diye düşünüyorum.
İnşallah Oya Hanım. Size güvenim tam. Instagram'da beni bulun. The Official Mahmut. Follow me.
Evet, öyleyse seni yerine alalım.
Kürşat Bey, anlaştığımızı düşünüyorum.
Bana bak yapımcı. Ben o adamı döveceğim. Bitti.
<laughs> Ama bu yaptığınız hiç hoş değil.
Ververek etme. Sana mi söyleyecektim?
Bakın Mahmut Bey şu anda stüdyoya almışlar. Sizi bırakacağım. Siz evinize gidin. Bir tatsızlık çıksın istemiyoruz.
Ne? Gelmiş mi göt veren?
Vallahi gelmiş stüdyoda. Kürşat Bey!
Hey! Kimsin oğlum sen?
Mahmutcuğum, seyircilerimize biraz Kezban'dan bahsedebilir miyiz?
Kezban.
Nerede o dümbük?
Kezban.
Şurada işte amına kodumun piçi.
Evet, sizden güzel olmasın, onun da maşallahı vardı. Kürşat abi. Kürşat abi. Kürşat abi.
Kürşat abi ya.
Kürşat abi bir dinle.
Şimdi seni sikeceğim.
Kürşat abi etme.
Sen çık bacım.
Kürşat abi. Kürşat abi dur ne olur. Kürşat abi. Kürşat abi. Kürşat.
Ne? Ulan bozulacak zaman mıydı şimdi? Amına kodum.
Kürşat abi.
Kürşat abinin amına koyayım.
<laughs> Abi ne olur yapma. <laughs> Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Instagram'ını da amına koyayım.
<laughs> Kürşat abi ne olur. <laughs> The Official Mahmut. Follow me ya.
Ay inanmıyorum, skandal diyecek hale geldim.
Alın benim amına koyayım. Lan! Kezban nerede?
Abi yapma.
Kezban nerede?
Allah.
Kezban nerede dedim?
Abi yapma.
Ulan!
Yeter!
Vay!
Babanın adı ne?
Bana mı konuştun?
Babanın adı ne dedim?
Tayyar'dır.
En sevdiği yiyecek.
Çelber'dir.
Tuttuğu takım.
Eintracht Frankfurt. Kimsin oğlum sen?
Ben senin kardeşinim.
Vay, kardeş mi?
Kardeşim. Canım kardeşim benim.
Ya he he.
Oldu.